Merhaba arkadaşlar. Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle incir reçeli yapacağım. Taptaze dalından topladım köyümüzden. İncirleri getirdim. iki kilo şeker var. iki kilo incir var. Bir tatlı kaşığı limon tuzu, çay kaşığının burnuyla ucuyla da tereyağı. iki yüz milimlik bardakla iki bardak da su, iki kilo şekere iki bardak su koyacağım. İncirlerimizi böyle deleceğim bir çatalla. İçinin suyunu salsın. Şerbeti çeksin içine diye. Şimdi suyu ilave ediyorum ve ocağa alacağım. Aşama aşama devam edeceğiz. Arkadaşlar ocağa koydum. Şekerle su kaynamasını bekliyorum. Ondan sonra incirleri ilave edeceğim. Arkadaşlar şerbetim kaynıyor. Bu aşamada incirlerimizi koyacağız. Ben incirleri bölmedim. İsterseniz siz üçe, ikiye, dörde de bölebilirsiniz. Ama ben böyle kulpundan tutup yemeyi daha çok seviyorum. Arkadaşlar reçelimiz kaynamaya başladı. Çok köpürmemesi için, reçelimizin parlak olması için azıcık tereyağı ilave ediyorum. Bir çay kaşığın ucu, ucuyla. Koku yapar diye korkmayın. Koku yapmaz. Yağ kokmaz. Şimdi kısık orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Arkadaşlar incir reçelim kıvam almaya başladı. kırk dakika oldu. Bu aşamada limon tuzunu ilave ediyorum. Bir on on beş dakika daha kaynatıp altını kapatacağım.
Arkadaşlar reçelim tam kıvamında. Böyle bir çektiğin zaman hemen kapanmasa olmuş demektir. Çok da ağdalaşmaya gerek yok. Soymadığım için harika rengi var. Limon tuzumu da şekerleşmesin diye koydum. Daha parlak olsun diye. Şimdi tenceremizin altını kapatacağım. Kavanozlara koyacağım. Ters çevirip bir gece bekleyecek. Arkadaşlar reçelimi yaklaşık bir saat kadar kaynattım. İncir reçeli olduğu için biraz uzun sürdü pişmesi. Şimdi ters çevirdim. Üzerine kapatıp bir gece bekleteceğim. Arkadaşlar reçellerimiz bir gece durdu. Gayet güzel tutmuşlar. Kapaklar harika görünüyor. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet şifa olsun.